Ben alıştım sanıyorum. Ama her seferinde canım çok başka acıyor benim.
Herkesi kullandığın gibi beni de kullandın. Sırf sana yüz vermedim diye kafayı taktın bana. Sırf gururuna dokundu diye benim hayatımı mahvettin. Allah belanı versin.
Terk eyleyip gittin beni, verdin mənə dərdi qəmi.
Sana sığındım ben. Sen yaralarımı sar diye geldim ben sana.
Sen hiç aldatıldın mı?
Aldatıldım.
Ne yaptın peki?
Kaçtım. Ardıma bile bakmadan. Onu dinlemeden kaçtım. Eğer seni gerçekten aldatıyorsa demek ki aslında yollarınız hiçbir zaman birbirine çıkmayacak.
Nəfəsində ağ dumanı dadırdım.
Kadın var, adamı deli eder. Kadın var, deliyi adam eder. Kadın var, çerden çöpten aş eder. Kadın var, pişmiş aşı taş eder.